Guançe halkının yaşadığı Kanarya Adaları'nın Kastilyalılar tarafından fethi bin dört yüz iki ile bin dört yüz doksan altı yılları arasında gerçekleşti. Bu süreçte iki dönem ayırt edilebilir. Soyluların bir vasallık anlaşması karşılığında gerçekleştirdiği asil fethi ve Katolik hükümdarların saltanatı sırasında doğrudan taç tarafından gerçekleştirilen kraliyet fethi. bin beş yüz yirmi yılına gelindiğinde Avrupa askeri teknolojisi, Kastilyalıların getirdiği veba ve zatürre gibi yıkıcı salgın hastalıklar ve yerlilerin köleleştirilmesi ve sürgün edilmesiyle birleşince Guançelerin nesli tükendi. Isabella ve Ferdinand, Leif Erikson'dan bu yana yeni dünyaya ulaşan bilinen ilk Avrupalı olan Kristof Kolomb'un bin dört yüz doksan iki seferine izin verdi. Bu ve sonraki seferler İspanya'ya bir servet akışına yol açtı ve sonraki iki yüz yıl boyunca Avrupa'da egemen güç olan devlete Kastilya'dan gelen gelirleri destekledi. İspanya, Fas'ın Atlantik kıyısından Libya'daki Trablus'a kadar uzanan Kuzey Afrika'da koloniler kurdu. Melilla bin dört yüz doksan yedi yılında, Oran bin beş yüz dokuz yılında, Larache bin altı yüz on yılında işgal edildi ve Sebte bin altı yüz altmış sekiz yılında Portekizlilerden alındı. Bugün hem Sebte hem de Melilla Presidios Menores olarak bilinen daha küçük adacıklarla birlikte hala İspanyol kontrolü altında.